Asıl Bahçeli bu son dönemde yürüyen e, uyuşturucu fuhuş operasyonları ile ilgili konuştu. Fakat zaten bu operasyonların devamı da bugün geldi. Hemen hemen her gün bu operasyonlarla ilgili yeni gelişmeler oluyor. Yeni isimlerin alındığını görüyoruz. Abdi İbrahim'in sahibi Nezih Barut'un oğlu İbrahim Barut bu sabah e, gözaltına alınanlar arasında. Bilal Hancı e, gözaltına alınan bir isim. Mehmet Üstündağ, o da Hürriyet Gazetesi'nin e, magazin muhabirlerinden bir tanesi. Daha önce Cihan'la alınmıştı. Aynı şekilde Mehmet Üstündağ da alınmış. Şimdi bu operasyonlar devam ediyor. Devam eden bu operasyonlarla ilgili şöyle bir şey söyledi Devlet Bahçeli.
Ahlak başka evin olun ikinci bir seçenek yoktur. Süre gelen adli süreçlerden acilen sonuçlandırılması, ülkemizin ve milletimizin içinde düştüğü anafordan derhal kurtulması ve kurtarılması çok güçlü talep ve beklentimizdir. Türkiye Bebek Oteli'ndeki şaibeli olaylarla anılamaz. Temizliğin simgesi olan bebek kelimesi aşağılık ilişkilerde yan yana getirilemez.
Bir an önce sonlansın. Yani bu operasyonlar ne olacaksa, ucu nereye varacaksa varsın ve sonlansın dedi Devlet Bahçeli. Daha önce Devlet Bahçeli Ekrem İmamoğlu davası için de bir an önce sonlansın demişti. Hatırlayacak olursanız yani bir an önce yapılsın, gerekse tutuksuz yargılansın demişti. Zaman zaman böyle çağrılarda bulunuyor Devlet Bahçeli. Bunların illa karşılık bulduğu, bulacağı anlamına gelmiyor. Peki neden bugün böyle bir çıkış yaptı Devlet Bahçeli? Benim dikkatimi şu çekiyor. Sosyal medyasında da M H P'nin kurumsal hesaplarında paylaşıldığı için özellikle görüyorum. Son dönemde bazı iş insanlarının hem Devlet Bahçeli hem partinin diğer ağır topları, önemli isimlerini ziyaret ettiğini görüyoruz. Hani özellikle de bu ziyaretleri de duyurmak istiyorlar anladığım kadarıyla. İşte görüştük Sayın Devlet Bahçeli, işte M H P falanca isimle filanca isimle diye. Anladığım kadarıyla ve aldığım haberlere göre de hakikaten yani iş dünyasında diyeyim ya da ne bileyim İstanbul'un kaymak tabakasında müthiş bir tedirginlik var. Şöyle bir tedirginlik var. Bu vay hepsi uyuşturucu kullandı da ondan değil. Ama mesela tam bu operasyonlar nereye uzayacak, ne olacak, neye göre belli de olmuyor ya. Bir de şöyle, yani birisi isminizi veriyor ki biz bu süreçlerde çok gördük, daha önceki süreçlerde de gördük. Bazen kişiler kendileri suçtan kurtulmak için, kendilerini sıyırabilmek için bu işlerden yani büyük büyük isimler veriyorlar ki hani ben bir isim vereyim, ben kendim kurtulayım diye. Bu biz daha önce başka süreçlerde de gördük. Belki bu yaşanan süreçte de oluyor bunlar. İlerleyen zamanlarda anlayacağız. Anladığım kadarıyla böyle de bir tedirginlik var. İş dünyasından bu isimler, yani Sayın Devlet Bahçeli'ye ulaşabilen, M H P'lilere derdini anlatabilen isimler herhalde bu mesajı da ilettiler. Biraz Bahçeli de kendisinde bu şeyi görüyor anladığım kadarıyla. Bu misyonu da görüyor. Ve onun için bu çıkışı yaptığını tahmin ediyorum ben.